Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün bitlerle ilgili neler yapıyorum onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi elimdeki fıs fıs şu içerisinde herhangi bir deterjanın, cam silin vesaire bir şeyin olduğu fıs fıslardan boşaltıyorum. Ama şu farklı bir ağızlığı var. Bu benim için çok iyi. Şöyle bir tane örnek göstereyim. Şöyle köpük şeklinde de çıkartabiliyor isterseniz. İsterseniz şurası açılıyor. Neyse, şimdi gelelim. Bunun içerisinde neler var ve ben ne şekilde bitle ilgili hiç sıkıntı yaşamadım çok şükür. Bu süreçte ne yapıyorum? Hem şunu sıkarken hem de bunun içerisinde size nelerden olduğunu, neyin olduğundan bahsedeyim. Ben nerelere sıktığımdan özellikle bahsedeyim. Şimdi bildiğiniz üzere benim kümesimde bolca tahta var. Ama çok şükür bitle ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum. Sebebiyeti, şimdi burasını yerler kirliyken temizliyorum. Sık sık buraya böyle bir yığıntı olmamasını için uğraşıyorum. Zaten pislikle, ne bileyim gübreyle çekinip de uğraşmayacak adam bu işi yapmasın misali. Orada kim var? Çık bakayım oradan sen. Çık orayı da süpürelim hadi. Bağırma bir dakika. Çıkman lazım. Şimdi bunun içerisinde normalde hiçbir şekilde kimyasal kullanmama taraftarı olarak uğraşıyorum ama yemimi de ona göre özenle seçmeye çalışıyorum. Ama ve lakin bitle ilgili benim için yani hiç bilmediğim bir markanın bir ilacını kullanmaktansa maalesef istesek de istemesek de evimize giren çamaşır suyunu kullanmak ya da nedir herhangi bir yerde ne ismi neyse artık onu kullanmak benim için daha mantıklı geldiği için böyle her yeri görüyor musun? Şurada fare deliği oluşmuş. Çözemedim. Şu farelere çözüm bulamadım. Şu bite çözüm buldum. Yumurta verimine çözüm buldum. Şu fareye çözüm bulamadım arkadaş ya. <laughs> Şuna çözüm bulursam hayırlısıyla inşallah. Onunla ilgili de böyle bomba şeyler paylaşacağım. Ya yok yani yok. Yani ne yapıyorum yok yani. Bulamadık. Neyse, şunun içerisinde ne var? Çamaşır suyu var. Su katıyorum. Çamaşır suyunun oranı çok az tabii ki de. Aman dikkat. Direkt tavukların bulunduğu ortama sıkmayın. Hayvanlara üst yoğunluğum sıkıntısı yaşatmayın bununla ilgili. Yani bu bahsettiğim şey benim dediğim gibi ayrıca benim deneyimlerim, benim tecrübem. Herkes yapacak da başarılı olacak diye bir şey yok. Şimdi benim yaptığım sıklıklar var. O sıklıklardan kaynaklı belki de ben bir şey yaşamıyorum. Özellikle böyle görüyor musun nemlenme yapan tavukların tuvaletinin böyle yoğun bulunduğu, yani gübresinin, tuvalet dedim, <laughs> gübresinin yoğun bulunduğu, yani gece uyudukları için gübresinin bol bol olduğu bölgelerde çoğunlukla bitler orada olur. Bit nemli bölgeyi sever. Bit pisliği sever. Bit temizlenmeyen ortamı sever. Bit için budur yani en güzeli. Ben de sık sık yaparak bitlerin üremesine hiç izin vermiyorum. Yoksa şu tahtalardan kaynaklı oluşacak bitlere çözüm bulmak imkansız hale gelir. Özellikle o kırmızı örümcekler falan zulüm olur.
Yani şöyle olabildiğince hayvanlardan direkt temastansa bir problem olmayacak. Yani şunu düşünün arkadaşlar. Ben bu ortamdayım. Ben bunu sıktım. Ben de burada hayvanlarla beraber duracağım. Rahatsız olmayacağım. Yani bir sıkıntı yaşamayacağım. Oh mis diyebileceğim kendimce. Ama baktım ki rahatsız edici bu koku. Kümesim havadar değil. Yani kendi kümesim için söylüyorum. Herkes kendi kümesine göre kıyaslasın. Baktınız rahatsız edici bir havası var. Ha ben burada duramıyorum. Beni rahatsız ediyor. Burnumu gelen koku ağır, başım ağrısı yapıyor. O zaman aman hızlı bir şekilde maskeyle sıkın. Dışarı çıkın. Bunun için geçerli değil. Sıktığınız tüm ilaçlar için geçerli. Hayvana zararı yokmuş, şuymuş, buymuş. Neye göre zararı yok? O anlık mı zararı yok? Bir dakika için mi zararı yok? 5 dakika için mi zararı yok? Uzun vadede belki o hayvanın iç organlarını paramparça etmişsinizdir. Haberiniz yoktur. Yani o yüzden şu zarar kelimesini neye göre, kime göre, <laughs> niçin onu yapmak lazım. Yani adam yapmıştır, bilimsel testler yıllar öncesine almamış. Yani örnek veriyorum. 3 senelik, 5 senelik bir ilaçtır. 20 yıllık bir tecrübe varmış gibi konuşmalarına, yani 3-5 sene demiyorum da 3-5 sene yine iyi yani, bir hayvanın ne verebileceğini anlayabilirsin yani. Yine hayvanlarda 3-5 sene, küçük başta özellikle tavuklarda 3-5 sene ne olduğunu anlatır yani. Ama adam 3 ay önce çıkarmış, hayvanlar üzerinde bir etkisi yok. Neye göre yani, ne kadar denedin bunu? Bunun var mı belgesi? Yok. Sadece sözde bir ispat belge istediğin zaman da hiçbir tanesinde bir şey yok yani. Maalesef böyle şeyler gıda güvenliğini tehlike altına atıyor. O yüzden ya ben sık sık temizliyorum. Elimden geldiğince. Zaten zeminim toprak. Önceki videolardan bilirsiniz yani burası bir yanda istiflenir, bir yanda boşalır, bir yanda istiflenir, bir yanda boşalır. Yani bir yanda tavukların yoğun olarak uyudukları yerler zaten gübre için birikim alanı oluyor tavuklarda. Temizliyorum kümesi sık sık. Elimden geldiğince şunları ayrı dezenfekte etmeye çalışıyorum. Bunun içerisine koyuyorum çamaşır suyunu, elma sirkesini. Standart benim vazgeçilmez kümesimde vazgeçilmezim elma sirkesi. İçme sularına elma sirkesi, işte doğal ilaç elma sirkesi, dezenfekte elma sirkesi. Ne varsa herhangi bir şekilde direkt elma sirkesi. Özellikle tavukların üzerine bulaşacağı yerlerden bir tanesi de şuralar. Ben özellikle burayı plastik seçmemin sebebiyeti, plastikte daha az sıkıntı yaşayacağım için bitle ilgili ya bitin üreyebileceği yerler dediğim gibi nem, ıslaklık, pislik ortamlar. Siz bunlara dikkat ederseniz, kolum yoruldu. Siz bunlara dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız Allah'ın izniyle. Yani sık sık yapıyorum. Elimden geldiğince, fırsatım olduğunca kümesi her temizledikten sonrasında görüyor musunuz? Bakın mesela şuraya bir yere sıkmamışım demek ki. Görüyor musunuz? Örümcek bağlamış. Yani bu kümesi temizlemediğim anlamına geliyor. Yani şurayı temizlememişim demek ki ben. Burayı fark etmemişim. Dikkatimden kaçmış.
Böyle sıkarak tertemiz mis, kümes mis gibi olacak. Ondan sonra yani sık sık yapınca bu ortamları, yani örnek veriyorum şuraya bugün sıktım. Belki bir dahaki haftaya buraya sıkacağım. Buraya unutacağım. Ama belli bir düzende, belli bir aralıkta istikrarlı şekilde yapınca bir şekilde oralarda göz ardı edilmemiş oluyor. Ben de bitle ilgili sıkıntı yaşamıyorum. Bitle ilgili nasıl orada sıkıntı yaşamasın diye son anlara en güzel cevap bence budur. Yani bit ya işte bitlerle ilgili başım belada nasıl çözeceğim? Ya bitler kümesi sardı nasıl? Ya gelmeyene kadar neredeydin arkadaş? Yani tüm hastalıklarla ilgili bak gördünüz yani ben de söylüyorum ama kendim de tecrübe ettim mesela. Hastalık bir geldi. Yani çevrede hastalığın olduğunu duymama rağmen tavuklarımı kıyamayıp vicdan yaptım ya işte hayvanlar içeri tıkılıp kalmasınlar. Hayvanlar içeride durmasınlar diyerek bu arada şurada bulunanlar kireçle yapılmış şey. Ben bu tahtaları yaparken arada fırçayla kireç de kullanıyorum. Bakın bunu söylemezsem şimdi pek bunlarla çözüm buluyormuşum gibi olacak. Dediğim gibi kireçle de arada dezenfekte etmem gerekiyorsa ediyorum. Hiç sıkıntı olmadan. Yani şimdi dediğim gibi ya ben çevrede hastalığı duydum. Tavuklar içeride durmasın yazıktır falan filan. Dramatik bir durum. Olmaması gereken bir durum ama yaptım yani. Hayvanlar içeride durmasın yazıktır ya dışarı çıksınlar falan diyerek ondan sonra şey yaptım. Hayvanları saldım. Hastalık kaptılar yani, bunun başka bir alternatifi var mı ya? Bir cevabı var mı? Ondan sonra uğraştım durdum. Bir sürü hayvan kaybettim. Bir sürü psikolojik olarak yani benim için en zor durumlardan bir tanesi o kadar emek verdiğim, büyüttüğüm hayvanın o canın zarar görmesi. Ya bir can zarar görüyor. Maddiyat falan değil yani. Ben kendim üretmişim onu. Kendim büyütmüşüm. 7'ye 6 üstü 5-10 liralık yem. Yani benim için parasal bir açı değil. Yani sizin için de böyle olmalı. Bunu yapıyorsanız, hayvan işi yapıyorsanız, nasıl ki diyoruz ki hayvan işi yapıyorsan gübresinden çekinmeyeceksin arkadaş. Bu hayvanın gübresi var. Bu hayvanın pisliği var. Pislikten çekinmeyeceksin diyorsak o zaman yani bu hayvanın başka hiçbir şeyle ilgili bir sadece maddiyat olarak bakıyorsan bir problem vardır. Sevmiyorsan bu işi yapamazsın zaten. O yüzden elinizden geldiğince sık sık kümesi dezenfekte edip bir problem oluşmayacak şekilde getirip hay geçin buradan gençler bakayım. Çık buradan, çık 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 çık. Burada maşallah neler ettilerse demek burada kaç tane tünüyorsa şurası çok kirlenmeye başladı ya. <laughs> Tüneyi yaptık, tüneyi kullanıyorlar diye şikayetçiyiz resmen. Ama fazlasıyla kullanmaya başladılar. Niyeyse buraya yığılıyorlar. Gece kontrollerini arttırıp bunun çözümünü bulmam lazım aslında. Yani hayvanın hastalığıyla ilgili önce önlem alacaksın. Hastalık gelmeyecek. Ne hani şu koruyucu hekimlik diye bahsettikleri şey var ya. Onu yapacaksın. Bunun başka alternatifi, başka çaresi yok yani. Hayvan gelmeyecek. Yani ilk başta bu hayvana hastalık gelmeyecek. Ondan sonrasında Ondan sonrasında çözüm üretme derdine düşmeyeceksin. Bakın bulunduğum bölgede, hadi sen de git bakayım. Hadi, hadi sen de git. İlk sıktığım bu tarafta alışmışlar zaten ben bu taraftan kovduğum için. Bir de şu sesi duyunca artık kaçma gelsin diyorlar. Şimdi ilaçlamayı yaptığım bölümde hayvan bulundurmamaya çalışıyorum. Ben diğer tarafa geçiyorum. Bu sesi duyunca kaçıyorlar zaten. Biliyorlar, onları istemiyorum ben bu sesten olduğu zaman da. Orada köpekler iyi saldırıyor dışarı ama bakayım bir. Neyse. Bitle ilgili çözümüm bu. Sık sık temizlik, çamaşır suyu, sirke, su. Başka bir şeyle uğraşmıyorum. Hastalık gelmeden çözüm buluyorum. Bakıyorum hayvanımda durgunluk var. Yanmış kirecim var. Yanmış kireci bulunduğu bölgeler çoğunlukla o hayvanın nerede uyuduğunu bilerek o bölgeye atıyorum. Gerekirse o hayvana ondan sonra müdahale etmem gerekirse yapıyorum. Ama çok şükür daha öyle büyük bir sıkıntı yaşamadım bitle ilgili. İnşallah da yaşamam. Bunu söyledikten sonrasında <laughs> bit istilasına uğramak istemem. Elimden gelince temizlik yapıyorum. Neyse. Sağlıkla kalın dostlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Destek olmuş olursunuz. Sağlıcakla.